Hoş geldin kayıp.
Hoş buldum, ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İdare eder.
Nasıl gidiyor? Var mı bir yaramaz?
Şu anlık yok.
Ya bu söylediğim mevzu için şu an ihtiyacın yoksa bile en azından depolamandan da yardımcı olabilirim sana.
Evet, şu an öyle o mantıkla zaten alacağım.
Yani ilk silahları kaça aldığını merak ediyorum. Kimden aldığını sormayacağım. Zaten gizli bilgidir.
18,5 aldım.
Pistolü mü?
Evet.
Standart pistolü.
Evet. Bir Glock.
Tamam, okey. Şimdi şöyle, bu arkadaşlar bizim kulübün yurt dışında İrlanda'dan bize destek sağlıyorlar. Los Santos'ta da zaten ticaret için geliyorlar. Her zaman ulaşamıyoruz. Sağ olsunlar bugün de eksik olmadı. Bizim için yanımıza geldiler. Geldikleri için o yüzden direkt seni aradım. Şimdi şöyle. Elimizde bir tane MK2 var. MK2'nin ne olduğunu biliyorsun, pistol.
Hı hı.
MK2'yi sana vermek istiyorum. Arkadaşların aracılığıyla. Satıcısı ben değilim. Satıcısı bu arkadaşlar. Ben sadece aracılık yapacağım. Çünkü bizim Black Angels için kimseyle ortak kurmuyorlar. Kurdurtmuyorum. Şehir çakal dolu olduğu için.
Aha.
Şimdi şöyle yapalım. Sen bu pistolü 18'e aldıysan MK2 daha güçlü bir silah.
Evet.
Pistoller arasında genelde 10, 8, 9, 10 civarında değişikliğe uğruyor. MK2 sana boş bir şekilde hiç dokunmamış sıfır. Fabrikadan çıktığı gibi sana 27'ye bırakalım. Senin için uygun mu?
20 kaça?
27. 27.
İnceleyebilir miyim silahı?
İçi boş şu anda. Oni.
Tamam, sıkıntı yok. Ben sıkmayacağım zaten.
İyon. Problem yok. İçi boş zaten. Duruma göre indirebiliriz. Çok problem yok.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun, iyi misiniz siz?
Biz de iyiyiz.
Silah incele. Güzel bir silah.
Dostumuz Hans size güvenilir diyor.
Şahsen ben kullanmadım. İyon, Lion onu doğrulayacaktır. Azından sen işlerini gör.
Sana parayı da nakit aldığım sebebim buyuruyorum.
Bu kullandığınız silahlardan birazcık daha üst bir seviye bir silah.
Normal Glock'lardan bahsediyorsun değil mi?
Aynen öyle. Biz bunların imalatını Belfast'e giriyoruz. Burada sadece ticaretini yapıyoruz.
Hı hı. Zaten dediğim gibi biz de halindeler.
Bak bir çek kokla arasını. Böyle iğrenç bir koku gelmez. Hava bir koku gelir bir bak.
Ion, sen bunun piyasası ne demiştin? 27 mi demiştin yoksa 20 mi demiştin?
27 normalde.
Şimdi ben karşılık vereyim mi?
Şimdi biraz fiyatları siz daha iyi biliyorsunuz. Benim fiyat vermem yanlış olur kayıp bizim.
Tabii.
Eski dostlarımızın bir arkadaşı, bizim de dostumuzdur.
Oni bu konuda daha iyi.
Evet, seni dinliyorum.
Oni bu konuda daha iyi. Oni konuşabilir.
Tamam.
Şimdi şöyle. Bunların piyasası normalde 30 bin. Ama burada biraz daha farklı işliyor. Dostum Hans size güvenilir diyor. Size indirim yaparak 25 bine verebiliriz. Hani en fazla indirebileceğim bu şekilde.
25. Tamam, bana uygun.
Tamam.
Şu an hani gelirken üzerime belli bir fiyat aldım ve o fiyat eksik. Onu tekrardan gidip çekmem gerekiyor.
Hı hı.
Anladım, sorun değil.
Tamam. O zaman bekleyelim. Geriden beni bekliyoruz. Hızlıca teslimatı yapalım sana.
Tamam.
Okey.
Geliyorum hemen.
Ne kadar eksik bir söyler misiniz acaba?
5000 dolar eksik eğer 25 diyorsanız. 20 bin dolar var şu an çantada.
Ya şöyle kayı yanlış anlama, hani normal pistolden daha kaliteli bir silah ya.
Evet.
Hani normal pistolle aynı gitmesi mantıklı olmaz, sen de hak vereceksin zaten.
Tamam, onda sıkıntı yok. Sen dedin yani en az 20 çek.
Aynen.
Benim düşüncem de oydu. Çok bilmediğim için ben Glock satacaksın sandım.
Glock'un piyasasını bilmediğim için. Açıkçası ben dedim ki ben de kullanmıyorum. Sadece ben Oni ile Ion'la yardımcı oluyorum. Dediğim gibi sen istiyorsan çek, biz burada bekleyelim seni.
Tamam, o konuda sıkıntı yok. Dediğim gibi hani ben de çok bilmiyorum. Ben Glock satacaksın sandım.
İyi.
Hani ben de piyasasını o tarz biliyorum. 20 bin işte 18 falan arası biliyorum. Onun dolayı öyle çektim. Yani şu an 20 bin dolar var.
Aynen. Ya da
İstiyorsanız onu vereyim size çantayı. Üzerine çekip geleyim.
Hani komple
Çantayı Oni alsın.
aynen komple hani gerek yok.
getirebilirsin, sorun değil.
İki defa uğraştırmayalım seni. İyon uygun mudur? İyon. Değil mi? İki defa yapmasına gerek yok.
Hı hı.
O zaman tamam, çekip geleyim.
Aynen. Okey.
Bekliyoruz.
Tamam.
<clears throat> Oyunda in onu sikim.
Ben şu çantayı hazırlayayım da.
Şöyle yapalım. Kayı.
Evet.
Ben konuştum. Oyunla, İyon'la. Kardeşler zaten. Yine de çekmeni okey. 22'ye biz anlaşalım seninle. Oyun. 22'ye okeysiniz değil mi?
Ben değilim. Şimdi şöyle bir şey var Hans.
Hı.
Biz de şimdi iş yapıyoruz ilk defa. Tanımıyoruz etmiyoruz. Bu ilkten zaten pahalıya satarız. Genellikle onu söyleyeyim, birazcık daha pahalıya satarız. Şimdi sen bu çantadan direkt 5000'ini çıkarıp Hans'a vereceksin. Hans iletişim kurduğu için bizde. Hans'la anlaşmamız böyleydi. İleriki dönemlerde fiyat düşürülebilir bizde alışveriş yapmayı düşünürsen. Hani ne kadar silah alırsan o kadar daha düşüğe alırsın. Bizde işler böyle işler. Anladın mı?
O zaman şu şekilde işliyor o zaman. Silahın fiyatı 20 bin. Bana da işçilik olarak aracı olduğum için 5 bin dolar öyle değil mi?
Hı hı. Ya o dediğim gibi
Okey.
O sizin aranızda olan bir şey, yalnız ona biz karışmayız.
hı hı.
Tamam. Tamam. Problem yok.
Biz işimize bakıyoruz.
Silahı satan sizsiniz sonuçta okey. Ben
İlk parayı alacağız bu arada. Bir para kontrolünü kardeşim yapacak. Ondan sonra ben size çantayı vereceğim. Merak etmeyin, hiçbir sıkıntı yok. Bir sonraki işlerde de bakacağız tekrardan.
dediğim gibi burada dostlarım kendilerine yedek silah barındırsın. Siz de kazanın. Benim isteğim başka hiçbir amacım yok. Biliyorsunuz zaten.
Onu bak bakayım.
O zaman şu an silahın fiyatı ne kadar?
Oyun.
Öyle sorayım size.
20 bin. Ama ileride daha da düşebilir dediğim gibi.
20 bin.
Şimdi şu şekilde 20 binin 5 bini bana işçilik olarak geliyor aracı olduğum için.
26.5. Arada Hans olduğu için 26.5. Ama ilerleyen zamanlarda bu düşebilir.
Hı hı. Bir de ilk alışverişin olduğu için biraz daha pahalı alıyorsun, haberin olsun.
Anladım.
Yani bizde işler böyle oluyor. Güven önemli olduğu için. Normalde yapmayız ama Hans bizim için önemli.
Eksik olma. Amacım dediğim gibi amacım her taraf kazansın.
Burada üç tarafta kazanıyor mantıken.
Ki bence buradaki sıradan daha iyisini alıyorsun. Ama sen bilirsin.
Ya ben aksini söylemedim zaten, sıkıntı yok ya.
Yani sürekli olarak sizde mesela atıyorum bana silah ihtiyacım oldu. Benim silah ihtiyacım var. Sürekli olarak Hans üzerinden mi iletişime geçmem lazım yoksa hani sizi bir şekilde bulabilir miyim? Ya da
Ya aynen.
Şimdilik Hans üzerinden iletişime geç. İlerleyen zamanlarda biz daha da ilerleşirsek sana iletişim numaramızı veririz.
Zaten şöyle şehir dışında yani direkt yurt dışından geldikleri için hani ulaşmak zor. Sen direkt bana söylersin, ben direkt kendisiyle iletişim kurarım. Öyle yapsak daha iyi.
tamam.
Okey.
Dediğim gibi şimdilik böyle. İlerleyen zamanlarda değişebilir tabii ki de. Şimdi oyun. Say bakayım parayı, bir sıkıntı var mı?
Bir sıkıntı olmaz ama yine de siz istiyorsanız fark etmez.
Ya biz işimizi sağlam almak zorundayız. Kusura bakmayın.
Tabii buyurun.
Biliyorum.
Tabii buyurun.
Problem yok.
Yani ilk iş sonuçta önemli. Hans sen güveniyor musun bu beyefendiye?
Ben güveniyorum kendisi zaten eski dostlarımın arkadaşı olduğu için, onlardan olduğu için benim de dostum sayılır.
Tamam. Buyurun beyefendi. Ben de vereyim. Tekrardan bir kontrol edin çantayı için. Güvenlik açısından. Ne olur ne olmaz. Oyun.
Okey sensin buna.
Şu anlık tam gibi gözüküyor. Sıkıntı yok.
Tamam. Tamam o zaman okeyse.
Ama 25 varsa 5'ini alsa ver. Gidelim hadi. Uçağımız var daha. Çantayı bir kontrol edin beyefendi. İçindeki silaha bir bakın. Ne olur ne olmaz. Bizdeki de şey yani. Bir eksik. Bir gadik varsa bakalım.
Hans'a da verdikten sonra bir işimiz kalmayacak. Siz Hans'la iletişimde kalın beyefendi.
Okey.
Şimdi şöyle yapalım bir dakika.
Tamam.
Herhangi bir şey olduğunda Hans bizi iletir. Biz de götürürüz.
Dediğim gibi problem yok. Kaya ile iletişimdeyim zaten.
Yok, sıkıntı yok. Aha.
Tamamdır. Sıkıntı yok.
Tabii.
Hans'la iletişimdeyim zaten sürekli olarak ya.
Aynen.
Tamamdır.
Kayı şimdiden abi şunu rica edeceğim. Bak ben sizinkilere komple güveniyorum ama şöyle bir şey var. Bilgiyi fazla kişiye verirsen maalesef ki o yayılıyor. Daha önce bunu ben gördüm işte. Şöyle hani silah sana soracaklardır. En azından sizinkiler diyeyim işte Wolf'lardan bahsediyorum. Yani sen bir şekilde bir yalan uydurup hani benden bahsetmezsen ya da bu kişileri sen tanımıyorsun da direkt benim adım vermezsen sevinirim.
Yok yok, sıkıntı yok. Bunu zaten en
Zaten
Bu Wolf'tan senin kârın.
başta konuş.
Ya dedim ki ben beyler beyler bir saniye.
bizim adımız her seferinde değişiyor.
Hani ben dediğim gibi Wolf'lara eski dostlarım çok güvenim tam ama hani bilgiyi yayarsan maalesef ki kötü duyulur.
Yok, sana şöyle diyeyim, hani daha öncesinde zaten bunu Cranberry'nin önündeyken konuşmuştuk seninle.
Hı hı.
Hani sen eğer sağlarsan ne ben seni gördüm ne sen beni duydun tarzında bir konuşma geçti aramızda.
Ben öyle. Hı hı hı.
Yani o yüzden sıkıntı yok.
Dediğim gibi hani ben hepinize güveniyorum. Sizin o komple size güveniyorum ama işte biliyorsun insanlar orospu çocuğu olduğu için.
Ya tabii tabii tabii, insan biraz öyle.
Hı, işte tamam
Tamam, bizlik bir şey kaldı mı beyler?
Elinize sağlık.
tamam.
Sağ olun.
Kayı ben seninle bir şey daha konuşacağım. Beyler sıkıntı yok.
Bizim kaçmamız lazım.
Sizin tamam sizlik bir şey yoksa ben sizinle irtibatta kalacağım. Bana haber edin.
Bir şey olursa ulaşırsın. Var mı başka bir şey?
Oyun. Oyun iyon. Eksik olmayın beyler.
Çok teşekkürler.
Ne demek dostum?
Rica ederiz. Bir şey olursa haberleşiriz Hans. Bir parça marça eksik olursa haberdar et.
Tamam. Tamam. Tamam.
Son partiden de eksik aldın ama yapacak bir şey yok bakalım.
Tamam dediğim gibi sen bana yazarsın ben sana yazarım anlaşırız.
Tamam tamam.
Umarım aramızdaki ticaret devam eder dostum.
Umarım.
Ben olduğum sürece de ben olduğum sürece devam edecek gibi oyun.
Edecek gibi görünüyor.
Problem yok.
O zaman biz
Umarım beğenirsiniz.
Umarım.
Sağlam makine.
Hans,
Makine sağlam.
Efendim.
olur da insan ölür ya.
Hı,
O zaman ne yapacağız?
Söyledir yani. Biz mi sen mi? Yoksa hepimiz mi?
Sen. Yani sen.
Şöyle söyleyeyim. Ben ölene kadar mutlaka bir şeyler gelişir ya. Yakın süreçte öleceğimi düşünmüyorum. Merak etme o konuda. İçin çok rahat olsun.
Tamam.
O konu hani o en son dert edeceğin şey olur. Merak etme.
Yok zaten şu an ya bu silah konusu sen ölünce dert olmayacak ama yani aramızda ayrılışın zaten kötü olur bizim için. Ama ileride illaki hayatımıza devam edeceğimiz için lazım olacak.
Problem yok yani. Dediğim gibi o en son dert edeceğin şey olsun. En basit o yani.
Tamam. Sıkıntı yok.
Aynen. Dediğim gibi abi sen benle kal abi.
Tanıştığıma memnun oldum baylar.
Beyler siz de bize müsaade ederseniz zaten işiniz var mı başka?
Yok yok, başka bir şey yok.
Okey tamam.
Olası bir durumda irtibata geçeriz zaten. İşiniz rahat olsun. Her şeyin bilgisi var bizde.
Aynen aynen.
Kendinize iyi bakın. Dikkatli kullanın.
Sağ olun.
Problem yok ya.
İyi günler.
Yok, problem yok.
Kendinize
görüşmek üzere baylar.
Problem yok.
iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gel gel biraz gel de.